Merhaba gençler. Tahtayı yazdık. Şimdi de dersimizi hemen tahtanın üzerinden anlatalım. Sosyal mesajımızı da verelim, bitirelim. Biyoteknoloji, bununla ilgili ÖSYM amelelik soruları var. Bunlara bakacağız. Efendim buyurunuz. Ne demek? Gelin hocam beraber yapalım. Başlattın mı? Neyse. Şimdi biyoteknoloji konusu, bunu şöyle düşünelim. Hani Amerika bir böyle silah satıyordu ya, o herhalde zor geldi. Artık dedi ki daha masrafsız böyle dünyayı ele geçirme yolu olarak biyoteknolojiden yararlanıyor. Sadece orada mesela biyolojik silahlar çıkardılar. Mesela Covid-19 çok geçmiş, çok uzak bir zamanda değil, yakın bir zamanda Covid-19'u yaşadık. Biyolojik nedir? Silah olarak bunu kullandılar. Biyoteknoloji uygun anlamda kullanılırsa çok faydaları var. Mesela bu biyoteknoloji iki yöntemi var. Klasik geleneksel yöntem ve modern biyoteknoloji yöntemi. Klasik geleneksel yöntem geçmişten zaten biz bunu kullanıyorduk ama bunun farkında değildik. Mesela sütten yoğurt ve peynir üretimi, sirke, hamur mayası, bitki ve hayvan ıslahı gibi. Ama yeni teknolojik olarak modern biyoteknoloji yöntemler geliştirildi. Bunların başında melezleme, yapay ve poliploidi, gen klonlanması ve gen aktarımı dediğimiz başlıklar üzerinde işleyeceğiz. Melezleme. Bunu ikiye ayırdık. Tür içi melezleme, aynı türler arasında. Mesela tatlı ama bir böyle küçük olan eriklerle tombul ama ekşi olan erikleri ne yapıyorlar? Bunları döllüyorlar, melezliyorlar. Tatlı tombul erikleri oluşturmuşlar bitkiler arasında ya da farklı türler arasında. Atla eşek çiftleşince ne çıkıyor ortaya? Katır. Katır yük taşımacılıkta çok iyi bir hayvandır. Bunu elde etmişler. Gelelim yapay, suni döllenmeye. Böyle etli butlu ineğiyle sütlü ineği alıyorlar bunlar, melezliyorlar. Ne çıkmış ortaya? Hollanda ineği. Milka ineği demiştik değil mi? Bugün Milka ineği demeyecektik. Üçüncüsü olarak poliploidi. Poli Latince'de neydi? Çok. Ploidi de kromozom demek. Kromozom demek. Şimdi çoklu kromozom. Bunlar genellikle bitkilerde uygulanıyor. Ülkemiz buğday açısından çok verimli, güzel bir memleket ama biz bunun üzerine düşmedik tabii. Ata tohumlarımızı kaybettik falan falan, artık Dışarıya ihraç etmek yerine ithal etmeye başladık. Zayıf bir duruma düştük. Peki ülkemizdeki buğday çeşitliliği nasıl görülüyor? Mesela N, 2N, 3N, 4N kromozomlu buğdayları düşünelim. N kromozomuyla 2N bunlar hibritleşiyor, melezleniyor. Ne çıktı ortaya? 3N kromozomlu hibrit buğday türü. Ya da N ile 3N bunlar melezleniyor. 4N kromozomlu hibrit buğday çıkıyor. Bunlar var ülkemizde. Ya da işte 2N'le 3N hibritleşip 5N kromozomlu çeşit çeşit buğdaylar ülkemizde çıkıyor. Ya da N'le 4N melezlendi. 5N kromozomlu hibrit buğdaylar çıkıyorlar. Gelelim gen klonlanması ve gen aktarımı. Şu an ÖSYM'nin en çok üzerinde durduğu konu uymak yok. Gen klonlanması ve gen aktarımı. Önce burada gen aktarımını görelim. Mesela Rusya ne yapmaya çalışıyor? Adamın her tarafı karlarla buzlarla kaplı, -60. Bizden hıyar almamak için, bizden domates almamak için diyor ki soğuğa dayanıklı domates üreteyim diyor. Bu soğukluk genini alıyorlar, bitkileri enjekte ediyorlar ve genetiği değiştirilmiş GDO, genetiği değiştirilmiş farklı yeni özelliklere sahip ürün elde etmeye çalışılıyor. Gen aktarımı dediğimiz olay bu şekilde. Gen klonlanmasında da nedir? İstenilen genin çoğaltılması. Eskiden şeker hastaları insülin için ne yapıyorlardı? Koyundan izole ediyorlardı ve her insülin içinde bir sürü koyun telef edilmesi gerekiyordu. Şimdi diyorlar ki ya küçücük böyle bakteriler falan var. Diyorlar ki bunlar da aile planlaması yok. Habire ürüyorlar, ürüyorlar. Madem bunlardaki aile planlaması yok, biz bu aile planlamasını olumlu, kendi lehimize kullanalım. Şimdi ne vardı bakterilerde? Plazmit denilen gen parçacığı mı var? Bu arada ÖSYM buradan soru soruyor. Sordu. Buradaki sorulan sorular ÖSYM'nin amelelik sorusu. ÖSYM'nin amelelik soruları aha da buradan gelir. Der ki sana bunların işte bu 5 tane yöntemi karman çorman verir. Der ki işte bunları sıralayınız. Amelelik. O yüzden ben amelelik sorusu diyorum. Hemen olay gidişatını, hikayesine bakarsanız karıştırmazsınız. Şimdi Bakterideki plazmit gen parçacığını saflaştırdım. Biz insülin üretmek istemiyor muyuz? İnsandaki insülin gen parçasını da ne yaptık? Saflaştırdık. İlk adım ne? Saflaştırma, izole etme. İzole ettik. Sonra sen DNA'daki hani enzimleri gördün. Helikaz ne yapıyordu? Çift sarmallı heliksi açıyordu. Burada da hani makas demiştik ona. Burada bir diğer makası öğreneceğiz. Restriksiyon enzimi. Tamam mı? Bu da ne yapıyor? Kesiyor. Kesiyor. Şimdi plazmitin ilgili bölgesini kesti. İnsülin parçasını da izole etmek için aldık, kestik. İkisini de ilgili bölgesinden kestik. Sonra üçüncü aşamada DNA ligaz. Ligaz neydi? Yapıştırıcı. 404 uhu demiştik. Alıyoruz bu insülini, buradaki plazmitin uygun yerine kestiğimiz tarafa aldık, yapıştırdık. Bakteri hiç anlamıyor. Zannediyor ki bu kendi DNA'sı. Sonra oluşan bu yeni DNA'ya kombinasyon neydi? Düzenlemeydi değil mi? Bugün hanım köylü kombinasyonum varmış, düzenledim. Ben bunu rekombinant yaparsam, re ne demek? Yeniden demek, yeniden demek. Kombinasyon düzenleme, rekombinasyon yeniden düzenleme. Yani ben mevcut DNA'yı, yeni DNA'yı ne yaptım? Yeniden düzenledim. Rekombinant DNA yaptım. Bu rekombinant DNA oradan geliyor. DNA'nın yeni düzenlenmiş hali. Oldu mu? Yeniden düzenledik. Aldık bunu. Bakterinin içerisine koyduk şu şekilde. Bakteri sanki onunmuş gibi habire çoğalıyor. Çoğalıyor, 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 çoğalıyor. Ne oldu? Aha da yeni istediğim genler oluşmuş oldu. Ve çoğalttıktan sonra hadi 7. aşama olarak da diyelim ki istenilen, çoğaltılan genin izole edilmesi, alınması, genin izole edilmesi. Evet, bu olay örgüsü bu şekilde, hikayeyi bu şekilde bilirseniz karıştırmayacağınızı düşünüyorum. Var mı takıldığınız? Yok. Şimdi bir dil öğrenilirken genellikle dilde önce öğrenilen neymiş biliyor musunuz? Küfürlermiş, sonra da sevgi sözcükleriymiş. Biyolojinin de elit küfürlerini öğretelim. Birine kızdığınız zaman GDO'lu yaratık deyin.
Evet. Bir diğer konumuz kök hücre. Orada anlatmadığımız bir şey kalmadı. Pardon, pardon. Şurada canlı gen klonlanması. Buradan bunu da anlatalım, sonra bitirmiş olalım. Şimdi canlı gen klonlanması, bundan da soru çıktı. Yorum sorusu hatta geliyor. Burada mantığı anlamanız için söylüyorum. Kedigiller ailesinden aslan, kaplan, tekir, çita falan bunlar hepsi kedigillerden. Burada ben aslanın çekirdeği çıkarılmış sitoplazmasını aldım. Sitoplazmasını aldım. Tamam mı? Çekirdeğini çıkardım, attım. Sonra tekirin de sitoplazması atılmış ama çekirdeğini aldım. Oldu mu? Sonra şu çekirdeği aldım. Tekirin çekirdeğini aldım. Aslanın sitoplazmasına koydum. Ama bunu getirdim. Çitaya dedim ki taşıyıcı anne sen ol. Taşıyıcı dedim. Aldım onun içine koydum. Rahmine koydum. Ve çıkan canlı kime ait olur?
Taşıyıcı.
Taşıyıcıya mı ait olur?
Hayır.
Çita, tekir, aslan.
Çitaya ait olur.
<clears throat> Kime ait olur? Şimdi burada da not yazdım. Dedim ki çekirdek kime aitse, kimin çekirdeğini aldım ben?
Aslana ait olur. Aslana. Aslanın. Yok, tekirin mi?
Kime ait o zaman? Kim bu?
Çekirdek.
Tekir. Diyorum ki çekirdek kime aitse canlı odur. O zaman kimmiş bizim sokaktaki tekir? Oldu mu? Mantık bu. Yani senin kafana aldım, götürdüm başkasına koydum. Kim? Ben Nuray'a bakıyorum değil mi? Beni ilgilendirmiyor diğer taraflar. Yani burada çekirdek kime aitse o canlıya aittir. Mantık bu. Burada işte A koyunu, B koyunu, C, D koyunu diye bu şekilde sıralar. Ben de bu şekilde bir örnekte anlatmak istedim. Gelelim kök hücreye. Kök hücreyi duymuşsunuzdur. Bu haberlerde de falan çıkıyor. İşte kardeşinin kök hücresi bilmem nesini alıyor. Şimdi kök hücre çeşitlerimiz 3 tane kök hücre çeşitliliğimiz var. Birincisi embriyonik kök hücre. Yumurtayla sperm birleşti. Kök hücre demek dönüşebilirliği olan hücre demek. Şuraya da yazalım. Dönüşme özelliği olan hücre. Hatta başka şeye dönüşme özelliği olan hücre. Şimdi embriyonik kök hücre. Bu embriyonik kök hücre dönüşebilirliği, potansiyeli maksimum en yüksek olan hücre. Ben size mübarek üç harflileri öğretmiştim değil mi? İşte mübarek bir üç harfli olan ne var? Aşk.
Aşk. Şimdi burada da kimle kimin aşkı? Yumurta, dişideki yumurta, erkekteki spermle birleşti. Ne oldu? Zigot. Potansiyeli en yüksek olan hücre bu zigot. Öyle bir aşk yaşıyor ki ne yaşıyorsa artık bak. Kas, sinir, kan, kemik her bir şeye dönüşüyor. Potansiyel yüksek, nirvana'da. Şu an zaten bilim adamları şunun üzerinden gidiyor. Bununla biz neler yapabiliriz? Ölümsüzlüğü dahi bunun üzerinden bulmaya çalışıyorlar. Her şeye dönüşüyor ya. Demek ki her şeye dönüşebilen aşk hücresi embriyonik kök hücre. Bu şekilde söyledik, tamam mı? Bunun kadar olmasa da dönüşebilir özelliği olan ne var? Göbek kordonu kök hücresi. Yeni doğan bebişlerin göbek kordonundaki kandan alıyorlar. Bunun da dönüşebilirliği var. Bu arada Hollywood yıldızları, bu Sandra Bullock, ıvır zıvırlar, hatta papazlar dahi ne yapıyorlar biliyor musunuz? Çocuklara acı çektiriyorlar. Tamam mı? Böyle çocukları artık kimsesiz böyle yakalıyorlar çocukları, küçük çocukları. Hani onlardaki hücreler daha bir böyle taze, yeni ya. Onlara işkence yapıyorlar. İşkence yaparken ne salgılanır? Adrenalin. O kanda adrenalin yükseliyor. O hücreleri, hormonu işte kana alıyorlar Hollywood yıldızları. Kendilerine enjekte ediyorlar. Daha güzel olmak için. Başkasının acısıyla güzel olmak. Başka bir şey demiyorum. 3. Yetişkin birey kök hücresi. Bunda ise artık hani embriyonik kök hücre gibi donanımlı bir hücre yok. Göbek kordonu gibi bir hücren yok. Ama yetişmişsin. Yetişkinlerde de kemik, deri, yağ dokuda bulunuyor bu kök hücre. Kök hücrelerle çeşitli hastalıkların tedavisi sağlanmakta. Mesela adamın bakıyorsun diyor ki çocuk işte kemik iliğine yakalanmış, kemik iliği kanserine yakalanmış pardon. Çocuğu kurtarmak için annesinde o şey olmadığı için işte yeni bir kardeş yapayım da ondan ilik alınsın bu çocuğu kurtarayım. Böyle şeyler var. Burası da böyle. Gelelim insan genom projesi. İnsanlardaki DNA kodunun çözümlenmesidir. İnsan genom projesinde diyorlar ki biz bu DNA'yı bir açalım bakalım ne var, şifresini bir çözelim. İnsan genini açtığında ne demiştim? 1500 sayfalık 12 ciltlik bir ansiklopedi kütüphanesi kuruluyor. 1500 sayfalık 12 ciltlik bir Ansiklopedi serisi ortaya çıkıyor. Hatta bir ara Türkiye'de de ne çıkmıştı biliyor musunuz? Bir papaz habire Türklerden, işte insanlardan Türkiye insanına kan alıyor, kan alıyor, kan alıyor. Bunu alıp yakaladılar, hapse attılar. Orada da ne yapmaya çalışıyorlar biliyor musunuz? Türklerin kanını alarak oradaki genom şifresini çözersen hangi ırkın neye hassasiyeti var, ne hastalığa toleransı var yok. Bu şekilde sen belli bir ırka karşı biyolojik silah geliştirebilirsin. Anladın mı? Bak neler neler var yani şu teknolojinin içerisinde. Evet, bir de DNA elektroforez olayımız var. Ola ki hani denk gelirse, soru olarak konulursa, burada da ebeveyn testleri, işte adli vaka ya da ırk testinde suçlu kim bunu bulabilmek için yapılan bir test. Bunda işte X, Y, Z kişilerinden alınan DNA'ları konuluyor. Bunları DNA'ları diyor ki hadi yarışın bakalım ne kadar gidiyorsunuz. Bunlar işte konulan elektroforez şeyinde ilerlemeye başlıyorlar. Bu elektroforezde ilerlerken bak yavaş, hafif olan en sona kadar, en ileriye kadar gider. Tamam mı? Burada notumuzu ona göre aldık. Ebeveynlik testinde işte X, Y, Z'yi koyduk ya. Diyoruz ki acaba kim kimin babası mesela? X, Y, Z kim kimin babası? Burada da mantık diyoruz ki şimdi eğer aynı bantlarda ortaklık varsa bak ortak, ortak. Burayı tamam. Sonra geldik şu bantta ortaklık yok. O zaman Z'yi eledim. X, Y'ye devam ediyorum ortak. İkinci bantta da, üçüncü bantta da, dördüncü bantta da ortak. O zaman diyorum ki X ile Y arasında ne vardır? %99 eşlenme, yani anne babası bu olabilir diyoruz. Oldu mu? Tamam. Biyoteknoloji konumuz bu şekildeydi. Bugünkü hanım köylülüğümün sebebi de biliyorsunuz ki Filistin'de olanları duymayanımız kalmadı. Bunu demagoji olsun diye söylemiyorum gerçekten. Bir de kopyamı da çekeyim. Şuraya da yazmış olayım. Ama şöyle bir gerçek var. Çocuk olsun, kadın olsun, ne olursa olsun insan hayvanlara zulmetmek iyi bir şey değil. Hiçbir canlının acı çektirilmesi, öldürülmesi hak edilebilir bir durum değil. Böyle bir şey Yahudilerin başına gelirse onlar için de aynı duruş sergilenmesi gerekiyor. Sadece Filistin için özgürlük değil, hani Filistin için özgürlük diye işte protesto falan yapılıyor. Her canlının yaşam hakkı için özgürlük olması gerekiyor. Bunu sizinle biraz böyle konuşmuştuk. Farkındalığının farkını fark etmemiz dileğiyle diyorum. Gerçekten her canlı için can kutsaldır. Hümanizm. Kendinize iyi bakın.